Sen Halk Partisi'nin prensiplerini aynen kabul etmeyen bir parti kursan. Faraza <coughs> bunlardan birisi ne? Laikliği gene muhafaza ediyorsun lafzan, muhtevayı değiştiriyorsun. Muhtevayı. Lafzan kaldırmaya kalksan, gördüğünüz anayasa değişikliğinde meclis başkanı böyle bir söz söyledi, kıyamet koptu. Muhtevayı değiştiriyorsun. Fark ne? Adam farkı. Sen laikliği kabul etmeyen altı okun altısını da reddeden bir parti kursan, Anayasa Mahkemesi tuzak bekliyor seni. Hemen kapatır. Komünist Partisi var, kapatmıyor. Bu şuna benziyor. Almanya'da işçiler bana diyor ki, ya sen bu Almanların aleyhine konuşuyorsun ama bunlar has adamlar, bize dokunmuyorlar. Burada Türkiye'den daha rahatız, ibadetimizi yaparız. Ben onlara diyordum ki, siz burada onlar için bir tehlike değilsiniz. Çoğalın. Birkaç tane Almanı Müslüman yapın, görürsünüz bunların iyi adam mı kötü adam mı olduğunu. O zaman size hakiki yüzlerini gösterecekler. İşte şimdi çıktı meydana. Komünist Partisi %5 şey alsa kapatırlar. %1 bile almıyor. O zaman el aleme karşı nazar boncuğu gibi bizde de demokrasi var. Bak Komünist Partisi de var. Tehlike arz etmiyor. Bilseler ki şeriat arz isteyenler de bu kadar böyle azdır. Onu böyle çok söylerler de fiilen öyle olmadığını bilirler. Şeriat getirmek davasıyla bir parti kurulmasında göz yumarlar. Çünkü şansı yok. Şansı olan parti ne olacak? Halk Partisi'nin temel umdelerini benimseyecek. Onlar benimsemezse Anayasa Mahkemesi. Tren rayında bir katarın 5 santim sağa sola esnemesi kabilinden diğer partilerle Halk Partisi arasında fark vardır. Eğitim de buna adam yetiştiren bir imalat fabrikasıdır. Yüksek tahsil yapmış da bir adam Müslüman kalmışsa imalat hatasıdır. Bu fabrikanın tabii imalatı dine soğuk adamdır. Dışarıdan bir müdahale olmuştur. O müdahale sayesinde Müslümandır.